Yine başım Hüseyin Eder'de de Boyun eğmedim Eğmem namerde Biz sokaklarda büyüdük Kimse karanlıkla korkutmasın bizi Ay güneşten daha güzel Uyandırayım sizi Daha güne kadar Onun bunun kuyusunu kazanlar Şimdi bakıyorum Onun bunun kuyusundalar Kim ne derse desin yeğen İntikam Güzel şey <laughs> sene önce buraya bir adam indi. Elinde bir bavul, cebinde bir bıçak.